Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle sonoyuncu Survival Titanium'dayız arkadaşlar. Bugün sizlere yeni güncellemeden, yeni gelecek olan ara güncelleme diye söyleyeyim sizlere. Ara güncellemeden haberler getirdim arkadaşlar. Yeni bir dünya geliyor arkadaşlar oyunumuza. Oyunumuza yeni bir dünya geliyor. Evet, doğru duydunuz, doğru söyledim. Yanlışlık yok. Yeni bir dünya geliyor. Şimdi bu dünya niye geliyor? Ondan bahsedeyim önce bir. Maden falan diyen arkadaşlar olmuş. Madenden dolayı değil. Yani maden serverda şu anda bol var ama madenle de ilgisi var ve madeni biriktirelim mi satalım mı diyen arkadaşlar var. Onların da sorularına cevap vereceğim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz başlayalım videoya. Ya anlatmaya başlayayım ben sizlere sırayla. Bu arada arkadaşlar ben hemen anlatmaya başlamadan aşağıdan bir videoya beğeni atabilirseniz çok mutlu olurum cidden. Beğeniler motivasyon veriyor. Bu arada arkadaşlar sağ üstten hemen i butonu var veya videonun açıklama kısmından para kasmayı bilmeyen arkadaşlar para kasma videosuna gidebilir. Orada sizler için çok güzel taktikler derledim. Evet, buraya kadar geldikten sonra DC'mize de aşağıdaki linkten katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni bir dünya geliyor. Bunu nereden anladık? Adminler, şu anda saati görüyorsunuz 4.34. Adminler 1-1,5 saat önce Donduran Ateş test dünyasından mesaj yazdı. Hatta W yazdı. Bildiğiniz şu W. Ondan attı bir tane. Peki test dünyası ne olabilir diye düşündüm önce bir. Hani test dünyası zindan gardiyanı olabilir ama dedim zindan gardiyanına daha çok var. Hani 1.4'te gelecek diye biliyorum ben zindan gardiyanını. Hemen aklıma geldi yeni dünya. Neden? Yeni dünya olma ihtimali daha yüksek geliyor. Çünkü sabahları biliyorsunuz ki şu karantina günlerinde evde kalma sürecimizde son oyuncuda bir kalabalıklık var. Titanium sabahları 1600 kişi 1700 kişi oynuyor. Ama eğer siz gelip ESC'ye bastım yanlışlıkla. Siz gelip sabah şu kaptana tıkladığınızda, şu sancağa tıkladığınızda 50 kişi sırada oluyor. 60 kişi sırada oluyor. Velena'ya tıkladığınızda 100 kişi sırada oluyor. Hani bunlar çok büyük rakamlar. Her dünyanın 200, bildiğim kadarıyla 200 sınırı var. Yanlış biliyor da olma ihtimalim yüksek. Yükseltmiş de olabilirler bunu sonradan. Dediğim gibi her dünyanın sınırı var arkadaşlar. Her dünya ayrı bir server'a bağlı. Cidden şu anda yaptıkları başarılı bir iş. Laglar bazen arada birkaç saatte bir çoğalıyor olsa da cidden bunu yapmak bayağı zor arkadaşlar. Lagsız bir ortamda 1700 kişiyi aynı anda oynatmak çok zor ve sonuncuda sabah 10.000 kişi oluyor.
Gayet zor bir iş. Tabii ki emeklerinin karşılığını da alıyorlar. Bundan şüphemiz yok herhalde. Tamam, neyse, fazla dağıtmayalım konuyu. Burada sıra bekleyen insanları düşünecek son oyuncu. Çünkü son oyuncu krizi fırsata çevirmek zorunda. Server'ı doluyor ve Titanium'u yeni dünyalara açıyor ki oynamak isteyen adam rahatça oynasın. İleride hani karantina bittikten sonra bile devam etsin. Hani anlasın oyunu, zevk alsın. Zamanı olmasa bile hani buraya bağımlı hale getirmeye çalışıyor adamı. Güzel taktik. Nereden baksak güzel taktik. Hani benim düşüncem böyle. Böyle de olmaya da bilir ama bu yönde ilerliyorlar bence. Ve yeni dünya geleceğini de böyle anlamış oldum ben. Test dünyasından yazınca da admin. Oradan da direkt çaktık. Dediğim gibi arkadaşlar yeni dünyamız geliyor. Tabi ismi ne olur? Adminler ismini biliyorsunuz. Değişik şeyler koymayı seviyorlar. Yani bakacağız artık ne gelirse. Şimdi arkadaşlar diğer bir olaydan bahsedeyim sizlere. Nether'da yenilenecek biliyorsunuz. Ben bu iki güncellemeyi önümüzdeki hafta ya da ondan sonraki hafta kesinlikle bekliyorum. Önümüzdeki güncelleme dediğim bir yeni dünya bir de Nether yenilenmesi. 1.3.7 olur mu bilmem. Sanmıyorum ama. Buradan direkt 1.4'e de atlayabilirler. 1.3.7 de yapabilirler. Bunu adminler bilir artık. Zaten Meteor falan geldi de pek yaptıkları yok. Orada yatıyor yani. Onun için Zindan Gardiyan'ını bekleyiş de öyle bir şey yok yani. Meteor'u da çok kişi bekledi ama gelince yattığını görünce milletin beklentileri karşılanmadı. Çünkü etkinlik yapılmıyor. Özel günlerde işteyse yapılsa daha güzel olabilir. Şimdi evet, gelelim diğer konuya arkadaşlar. Bu arada like atmadıysanız cidden atarsanız çok mutlu olurum. Hemencecik gelelim. Şimdi maden piyasası. Çoğu kişi yeni dünya açılınca maden piyasası düşer falan kafasında. Şimdi arkadaşlar oyunumuzun ilk dünyası olan Sancak var biliyorsunuz. Bu oyunun ilk dünyası. Oraya girseniz şu anda binlerce stek demir var. Binlerce stek altın var. Binlerce stek elmas var. Bunların hepsini bulabilirsiniz. Öyle bir olay yok. Her dünyada şu anda yeteri kadar maden stoğu var. Madenler o kadar çabuk biten şeyler değil. Bunu belirteyim öncelikle.
Bu yeni dünyaların sadece bir madene etkisi, hatta iki diyelim ona. İki tane madene etkisi oluyor. Bunlardan birincisi zümrüt. İkincisi titanyum. Neden bunlar arkadaşlar? Bakın ben mesela Velena ilk geldiğinde, hani tam geldiği günden bir ya da iki gün sonra video çektim. Bir stack zümrüt kastım orada. Onu ben 48K'ya sattım arkadaşlar. Şu anda bir zümrüt ne kadar? Şöyle 30K. Yaklaşık 18K değer kaybetmiş. Şimdi yeni dünya Velena'da herkes Extreme Hills buldu. Extreme Hills'ten zümrütleri kastı, satmaya başladı. Böylece sıkıntı yok. Mesela bakın zümrüt satışı o kadar yok. Şuralar dolu değil zümrüt satışında. Mesela gelelim Elmas'ta görüyorsunuz. Elmas'ta ağzına kadar dolu. Elmas bulunuyor, sıkıntı değil. Ama zümrüt o kadar çok bulunan bir şey değil zaten. Zümrüt dünya yenilendikçe zümrütün fiyatı düşer. Diğerlerinin dünya yenilenmesiyle alakası yok. Bunu belirteyim öncelikle size. Elmas piyasası çok dalgalı ilerliyor biliyorsunuz. Belki şu an videoyu gece çekiyorum. Sabah uyandığınızda bir bakmışsınız elmas 30K olmuş. Cidden çok değişik ilerliyor elmas piyasası. Demir piyasası ise sabit. Çok uzun zamandır sabit. 2K ile 3K arasında seyrediyor. Öyle gidiyor kafasına göre. Zaten kömür... Bir dakika kömüre geleyim. Kömür pek değerli bir şey değil. Kömürü zaten kasıp satanın da olacağını sanmıyorum. Yani satmak için kasanın olacağını sanmıyorum. Şimdi altın. Altın zaten 10K'larda falan geziyordu en son. Hatta düşmüş bile bunun piyasası. Çok düşmemiş zaten 10K'dan 8K. Hatta ben 10K dediğimde zaten 2 ay önce benim 10K. Hani o kadar eski. Şimdi arkadaşlar bu madenlerde dediğim gibi kısa vadeli bir düşüş ya da yükseliş olacağını sanmıyorum. Yükseliş olsa elmasta olur ama o da zor gibi duruyor şu anlık. Ama size neyi öneriyorum arkadaşlar? Satmayın. Satmayın derken zümrütü satmayın. Zümrüt kalsın bence elinizde. Zümrüt çünkü eninde sonunda değerlenecek arkadaşlar. Ama paraya ihtiyacınız varsa da satın gitsin. Zümrüt değerlenecek dediğim gibi. Elmas yani elması satmayın bence. Ya paraya ihtiyacınız varsa satın, enç falan basıyorsanız satmayın. Öyle söyleyeyim. Demirler zaten öyle kafanıza göre. Demirleri satmanız ya da satmamanız sizin elinizde. Zaten satsanız da 5 dakika kassanız yine buluyorsunuz yani. Demir öyle sıkıntılı bir şey değil. Satsanız bile yarın daha ucuza veya 100 kinas daha fazlaya alabilirsiniz. Öyle pek bir fiyat artışı olmuyor. Altında işte PvP'cilerin elinde altın. Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Altın elma ağırlıklı kullanılıyor biliyorsunuz. O da PvP'cilerin elinde. Böylece sizlerin tüm sorularını cevaplamış olduğumu düşünüyorum madenle ilgili. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, para kasmayı bilmiyorsanız da yukarıdaki i butonundan veya aşağıdaki linkten para kasma videosuna gitmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.